YouTube kanalımıza girmeyen varsa bir baksın, maşallah çok iyi gidiyor ya.
Ay maşallah, ay yak.
Hocam bu arada az video atıyorsun ve yayınları az açıyorsun, bildirim bekliyoruz. Scoopers. Kanka az video atmıyorum ya. Bir gün atıyorum, bir gün atmıyorum, bir gün atıyorum, bir gün atmıyorum. Hatta bu sefer 3 gün üst üste video attık. Daha çok nasıl video atılır bilmiyorum. Yani günde 4-5 tane video mu bekliyorsunuz, anlamadım ki. Bir videonun yapılma süreci zaten 3-4 saat sürüyor abi.
En azından dayı.
Yani bir video en az 3-4 saat uğraştırıyor zaten. Hem beni hem editör arkadaşı. Bir de editör arkadaşın tek işi bu da değil. Yani sadece özellikle tetikte beklemiyor yani.
Evet.
Çok iyisin Gürkan abi.
105'te Gekko yedi, 105'te Gekko yedi.
Çok güzel. Çok güzel.
Helal helal Mami abi helal.
Adamlar nereye bakacağını şaşırdı ama.
Kes lan!
Hadi. Spectre'ım var, Spectre'ım var. Al
Dayı yakın yok mu yanımızda kimse? Aa s**tir be. Dayı 63 vurdum zaten.
Alırsınız.
63 vurdum şimdi.
66 vurdum omuna.
Aa orospu çocuğu. Biliyordum ya.
Ya bıçakla gezersen öyle olur işte.
Ay biliyordum ama vallahi biliyordum ya.
Biliyorsan al silahını abi, bir zahmet vuruver adamı.
Dayı o kadar yaklaştığını tahmin edemedim ki bir anda.
Lan.
Ya.
Dayı hep bu sizin kafanızın altından çıkıyor.
Meçhul teşekkürler, Meçhul teşekkürler.
Dayı A'dakiler sattı bu arada.
Bak bak bak. Var burada.
Ne?
Abi smoke atarım.
Ne?
Hadi. Lan at. Ya smoke atarım diyeceğini atsana.
Hayır. Hayır senin geri çıkmanı bekliyorum. Geri çıkacaksın diye ben bekliyorum orada.
Onlar da öyle zannetsin diye işte ben de atlıyorum.
Dur biraz tilt
Durun beyler, durun. Allah'ını severseniz bir susun ya.
Şerif'in var Sercan.
Biraz tilt edelim.
Silah var mı orada Sercan abi?
Yok.
Yok.
Aldı ISO'nun silahı vardı burada. Aldılar mı bilmiyorum.
Ömer önüne smoke istiyor musun?
Spectre var.
He?
Ömer Jet solundaydı.
Ömer.
Hayır abi.
İstemiyor, istemiyor, istemiyor. Şurada Spectre var.
C C C.
Spectre al Mehmet.
Spectre nerede var?
Ya C girdi o zaman.
100 kere ping dedim amına koyayım, 100 kere.
Girdi, girdi, C girdi.
Solunda sol sol. Ha. Ha orada.
Niye giden yok?
Spike planted.
Bekle söyleyeceğim. 3 2 1.
CT 1.
Last player standing.
Timing'e bak ya.
Vallahi
Gel.
Gel gel.
Evet abi beni koparıyor ya.
Ayran deme. Dedi dedi.
İlk neler altı üst.
One enemy remaining.
Ente.
Ananı.
Ente. Ya bir de klasik oynuyor ya çocuk böyle. Ya
Yok, Vandal oynuyordu.
Garip yer ya.
Vandal'ın mermisi bitti onun.
hayır hayır dayı, onu diyorum işte, hani böyle klasik de az önce de bana pik attı öyle.
Ay ay. Okey.
Marşalı vardı tamam mı Gürkan? Bir tane vurdu bana, duvardan vurdu böyle 60-70 can vurdu yani.
Hı.
Sonra klasikle üstüme zıpladı dayı.
Hı.
Ha, şuradaki olay main'de.
Ha. Bana çaktığımın jet seni.
Orada Mehmet sen buraya smoke atacaktın. Hani ben geri döndüm. Ben orada kalacaktım, bir tane daha indirecektim.
Mami abi flash'ı kırdım, ben buradan cross'lu kaldım. TP atanı falan duyarsan söylersin.
İyi dayı. <clears throat>
Lan ne? Gürkan abi,
Abi hepsi bir can ya. Nice. Jet 140. Jet 140.
Good attempt.
Gekko da 140.
Gekko öldü abi ya. Amına koyayım.
Ölmedi lan.
One enemy remaining.
80.
Ömer bekle, geliyorum.
40 40 40 40 40.
80. Sana geldi galiba.
Önünde. Gördün?
Yapma. Seni gördü.
Göstermeyeceğim.
Vur.
Ya
Vursaydın
Ulan ya.
Allah'ım delireceğim ya.
lan. Lan vursaydın ölürdü. Lan vursaydın ölürdü. Bir canı var.
Spike planted.
Ay böyle bir şey var mı ya?
Tuğçe abi yapma etme abi.
Var burada yardım. Smoke falan buraya dash 5.
Geliyorum.
Tamam dön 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 dön.
Şerifim var.
Nereye smoke?
Geliyorum, şerifim var.
Çok iyisin, çok iyi. Helal, tamam yeter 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 yeter. Abi çık çık çık, smoke at smoke at. Hadi abi.
Omuna da vurdu.
Yapabileceğim sıfır dayı.
Direkt mi oraya? Tamam orası kırıktı. Aa, Killjoy'un infosu yok. Killjoy net lurk.
Spike down A.
Onu vurun, spike aldırmayın.
One enemy remaining.
Tamam net lurk bu.
Evet.
Ben silah alayım.
Gel. Gel. Gel cross olacağım gel.
Tamam 4 o zaman buradan gelir.
Yok, buradan geliyor.
Arka gelir arka.
3'e kadar sayın, vuracağım adamı. Sayın 3'e kadar.
1 2 2,5 2.60 2.70 2.80 2.93. Bak vallahi doğru söylüyor adam. 3'e kadar say dedi.
Dayı ama Frankfurt oldu direkt belli oluyor. Vurduklarım giriyor ya. Flash.
Hayatını kurtardım.
Sağ olasın abi vallahi.
Arkaya flash atıyorum. Çıkın.
Spike planted.
Lan oğlum adam halen burada. Ne koyayım?
One enemy remaining.
Mehmet abi ne yapıyorsun abi?
Tuğçe, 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 Tuğçe.
Abi ne yapıyorsun?
Breach'e sal, Breach'e sal. Breach'e salın.
Spike down B.
Hayır, ISO şuradaydı.
Kaldırdım beni.
Sağa doğru piklemiş olabilir.
2-2 ananı sikeyim. Abi revive al, al, revive al.
Kaldırdım beni Gürkan.
Your duty is not over.
Abi birinde AWP var Mami abi.
Bekle can birazdan geliyor. Bekle ölme.
Omunun ultisi var.
30 seconds left.
Omunun ultisi var.
Benim silahımı kim aldı?
One enemy remaining.
Tamam. AWP miydi o?
Satchel out. Satchel out.
Abi AWP var solda solda solda. Ay da ya. Amına koyayım nereye?
Arkaya düşmüş. Gençler TikTok'taki videoya bir yorum atabilir miyiz ya?
Aa ne alaka lan? Şaka yapıyorsun ya. Ne diyorsun ya? Neler oluyor ya?
Ah. Canı bir. Şey canı bir diyor 40. Kalkan çekti.
Abi
Lan.
Atmayın.
sen ne heal vermişsin
It's you and me.
Koyayım gel gel. Daha iyi ki.
Ya.
HS gitti. Vallahi HS gitti abi.
Ay gel gel diye böyle zaman çok komik oluyor oğlum ya.
One enemy remaining.
Sait.
Kuruyor kuruyor.
Spike planted.
Ağaçta değil.
Solda Gürkan. Gürkan solda.
Last player.
Abi AWP alır.
Allah var. Gürkan! Gürkan! Gürkan!
Spike down C.
Uçtu mu peki aniden? Yapma. Yapma yanarız. Yapma.
One enemy remaining.
Oy!
Abi.
Oy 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 oy.
Bak bir dakika kestin mi? Bak ne sağa ne sola bak Ömer.
Kestim dayı. Hayır, böyle
Ortalarına.
Abi.
matematik çözermiş gibi tam ortasını seçip oraya attın.
Yemin ederim öyle dayı. Vallahi öyle.
Arkandan bıçakla geldim, o kadar emindim yani.
Ömer kıramadım.
Sercan sen mi izliyordun kardeşim?
Kusura bak.
Ben izledim dayı, ben izledim.
Tam orta dayı var tam.
Ne istiyorsun abi?
İzle 50-50 paylaştırdım dayı kardeş payı.
Ay tüm.
B oynar Gürkan abi, ne yapıyorsun?
C'deki Joy var.
Tamam, Killjoy'u tut abi. İpneler lurk atıyor paso.
Çok güzel slow lan.
Gitti ki. Öldü ki. <laughs> Yeter ki.
Ya ortada kaldım.
Enemy remaining.
Ya ne tesadüf ki gene Gürkan'ın slow'unun içine düştüm a**ına koyayım. Birinci slow iyiydi kardeşim de.
Bana ne amına koyayım?
İkinci slow'un hiç gerek yoktu ya.
Sen...
C mi? C mi?
Tamam lazım.
Mami abi? Yapma. Kalp krizi geçiririm. Yapma.
Ananı s**eyim.
Abi çok kalabalık. Çok iyi.
Lan gelmiş adam. Adam gelmiş.
Kapıyı.
Yardım yok değil mi bana orada?
Last player standing.
Ah. Ah aman.
Kırıldı kırıldı.
Vurdun ki.
İşte.
Anti lan.
Ya onu da vururdum. Onu da vururdum.
Ya sen neden lurk'e gidiyorsun ki? Dön.
Dedim ama oyunu freezeleyelim. Mami abi pat pat uçtu vurdu abi, siz bir şey yapamadınız orada. Sizin hatanız.
Neden yapamadın ki?
Hayır, 3 vurdum bak.
Ben smoke'dan tek yedim amına koyayım.
3 3 3 vurdum 3. Dayı attım neydi?
Bok var, bok var, bok var, bok var.
Abi vurdum vurdum, aldım trade'i aldım.
Güzel trade. Güzel trade.
Abi şuraya kursana yani.
Adam mal oldu abi var ya.
Lan.
Çok güzel Ömer.
Aman abi.
Çok güzel Ömer. Ömer geldi arkandan biliyorsun. Jump push attı.
Abi.
One enemy remaining.
Aslanım benim be. Diff'i nasıl koydu var ya, diff'i nasıl koydu.
Bak.
Türkan'ım sağına çık direkt.
Allah için abi sal git ya.
Solunu aldı.
Abi ne? Ne?
Enti. Canı bir.
120.
Bak.
Gaza geldi abi, vurdun indirdin
At, gel gel, vur vur burada burada burada.
ya.
Ya verir mi koyayım ya? 1v1 kime atıyorsun sen?
Sen yani.
Oğlum hiç vurmadın mı Ömer?
Abi vurdum. Ben atladım, ben öldüm. Tamam. Kapıyı kırdı abi.
Dayı A girmiyor mu?
Adam B'yi vurdu.
B'ye girek.
Gir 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 B'ye gir.
Şöyle burada.
Ulan Sercan abi ne yapıyorsun ya? Abi C City geliyor, duydun zaten.
One enemy remaining.
Ne?
Adamlar yok ediyor dayı.
Kanka var ya.
Vuruyoruz dayı.
Kanka adam oynuyor ya. Bu adama ne yapabilirler ki?
Ya bak.
Bir can. İso bir can.
Abi alsaydın Sercan abi infoyu.
Grup kaldırdın abi.
Hayır. Abi aldın ki.
Arka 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 arka.
Aldın ki. Yedin ki. Arka ki. Ya.
GG.
Ya var ya hissediyor, hissediyor.
Mami abi yok böyle bir.
Attackers win.
Hissediyor. O smoke'ları atınca ne yapacağını hissediyor.
Örümcek istiyorum.
Tamam kardeşim.
Bir daha aratsana.
İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Ay 8 enter 32 kill daha ne yapacak bu adam? Ne yapacak?